Evet arkadaşlar, bugün yine yeni bir video çekeceğiz. Bugünkü video ama öyle üç dört dakikalık olacak. Bugün başımdan geçen bir olayı anlatacağım size. Şöyle birkaç saat önce geçen sıcak sıcak ayağa iftarda, iftara yakın böyle üç dört dakika neşenizi bulun veya kalın neyse artık. Neyse arkadaşlar, mevzuya girelim. Bugün saat e, iki buçukta falan kalktım. E, dümenden bir idman yapıyoruz işte e, iftardan önce. H G S olayı bitmişti, yani mesaj gelmişti, H G S'nizi yükleyin yoksa kayacağız muhabbeti. Ee, şeyden H G S merkezinden geliyor. Ben de tabii saçımı başımı taradım, başımı götümü. Ee, indim şeye, postaneye. Postanede bizim mevkilerde, ee, bana yakın bir yerde. Neyse pat küt girdik içeri. Ee, sıra almak gerekiyor zaten biliyorsunuz. Ondan sonracığıma diyeceğim. Önümde bir kadın var. Yani beraber girdik içeri ama o benden önce girdi. Sıra alacak. Yerdeki kağıtlara bakıyor. Üstteki kağıtlara bakıyor. Ee, bir şeylerle uğraşıyor. Dedim ya hanımefendi alın sıranızı da geçin dedim de biz de sıra alacağız falan. Sen ne biçim konuşuyorsun ya dedi. Karşında bayan olduğunu görmüyor musun? Ya dedim ablacığım dedim bu sefer. Yani e, bir şey mi dedim dedim. Al sıranı geç şeye. Abi bu kadınlardan bizim nedir çektiğimiz amına koyayım ya. Bak erkek olsa kafayı yapıştır amına koyayım saniyede. Ama kadın olduğu için bir şey diyemiyorsun. E biraz da benim gibi de kibar bir insan hiçbir şey diyemez yani. Her neyse ya dedim yani kadın paçozlanmaya başladı, tamam mı? Ya dedim hanımefendi ben sana bir şey demedim ki, al sıranı geç dedim dedim. Yani bunun yanlış tarafı ne falan filan. Orada bir bayan kalktı. Ya dedi beyefendi size bir şey demedi ki dedi yani. Al sıranı geç kardeşim dedi sen de. Kadın da herhalde e, birilerine böyle bir şey var. E, sinirli. O da bir gider yapmak istiyor birilerine. Neredeyse onlar birbirine girecek. Ya adam sana dedi bir şey demedi ki beyefendi. Al sıranı geç kardeşim sen de otur ne dikiliyorsun orada dedi falan filan. Bu sefer o kadınla karışık olay daha da alevlendi. Ee, bir diğeri işte bırakın işte gerek yok mübarek günde falan filan derken o ara içeri bir lavuk girdi, tamam mı? Ne oluyor ne oluyor falan filan. Ben de tabii bunu şey zannettim. E, herhangi biri sana ne oğlum dedim, işine baksana dedim sen lavuk. Deyince meğersem bu sefer adam dedi ki ben dedi e, bunun hanımıyım, şey benim hanım dedi bu, tamam mı?
Ya dedim yani kusura bakma kardeş, burada dedim bir şey olduğu yok yani. Hanımefendiye dedim böyle böyle dedim. Ben yine alttan alıyorum, tamam mı? Kadın da diyor ki evet diyor, bir şey demedi diyor. Kadın diyor herhalde yanlış anladı falan filan derken biz tabii ileri geri e, şey yaparken bu adam iyice paçozlandı ben geri, geri vites yaptıkça. E bir herhalde bizi de biraz yaşlı görünce lan dedi bu lavuğa dedi her türlü giderimi yapayım falan filan. Benim üzerime, üzerime yürüyünce adam da böyle zargana bir model. Ee, boğazından tuttum ben ama sıkmıyorum. Yani böyle benden uzak dursun diye. İşte şudur budur falan bunu bir itiledim. Orada bir iki işi e, tuttu bizi. E, postanenin güvenliğinden falan. E, öteden beriden sonra biri daha geldi. E, işte hanımın mıdır arkadaş ya dedi, bu benim arkadaşımdır dedi bu çocuk bu sefer. Hanımımdır diye bu benim arkadaşımdır, bayan arkadaşım dedi. İşte bayan arkadaşıma şöyle yanlış yapıldı, böyle yap. Yani millet de devreye girdi ya. Dedim oğlum demin hanımım diyordu, şimdi bayan arkadaşım diyorsun falan filan, ne ayaksın dedim oğlum sen. Ya dedi benim dedi arkadaşım, ben buraya postaneye getirdim onu dedi. İşte kimliğinde pasaport mu alacakmış, bir şey olacakmış falan. Onunla ilgili bir işlem yapıyor postanede, ne işlemi ise. He dedim ulan ben seni dedim şimdi sikerim oğlum. Demin hanımındı. Biz hanımı diye e, mevzuyu uzatmadık, anlıyor musun? Yani karısının yanında adama şekil yapmayalım hesabı. Dedim oğlum o zaman sen dedim yavşak demin niye dedim hanımın olmayan bir bayana dedim hanımım diyorsun. Ama kadın o anda e, dışarıda biz e, şey içeride biz dışarıdayız bu sefer. Güvenlik e, postanenin güvenliğinde ya işte yapma etme gibilerinden cart curt. Neyse abi biz mevzuya girince dedim oğlum sen şimdi tam tokatlanacak bir göt oğlanısın. Ee, bunu boğazından böyle yakaladım. Ee, çat çat iki tane yapıştırınca çocuğun böyle kafa gitti amına koyayım. Bayılacak gibi oldu. Sonra tabii güvenlikler yakmıştı bana abi etme gitme falan filan. Bıraktık onu. Ee, iki dakika tam arabama biniyorum. Yani ben şeyi yatı, H G S'yi yatırdım biniyorum. Polis geldi bu sefer. E, polisler de bizi tanıyor, tamam mı? Şeklimiz var. Yani şeklimiz var derken yani bizim oralı olduğu için tanıyorlar bizi hesabı. İşte karakola gittik. O kadın geldi, tamam mı? Ee, dedi ya beyefendi bir şey söylemedi. Bu kaşındı. Şu oldu, bu oldu falan filan. İfade verdik. Cart curt bir şeyler oldu. Ee, <laughs> e, davacı mısın e, bana dedi. Ya dedim o davayı geri alırsa ben de alacağım dedim amına koyayım. Yani bir şey yapmadık dedim biz. Vurmadık etmedik falan filan. Kadına kötü. İki tane de tabii kadın şahit var. Yani bu kötü bir şey konuşmadı. Kavgayı çıkarmadı dair. Tabii o noktada biraz rahatım ben. Ee, davayı da geri almadı lavuk. Ee, öyle ifademizi verdik. Herkes işine hesabı. Ya bir bu işten bir şey çıkmaz tabii. Yani komiserin söylüyor. Takipçisi çıkar. Senin de şahitin var. Böyle kötü bir şey söylemediğine dair. Bir daha e, bir de kadınlar tarafından şahitin olduğu için dedi. Bir sıkıntı olmaz. Ya olsa da sıkıntı yok amına koyayım. Ee, böyle bir olay geçti başımdan. Sizle paylaşmak istedim. Kapat. Amına koyayım.